Bir çiftçi bahçesinin iki bölü beşine domates, üç bölü onuna biber, geri kalan kısmını ise salatalık ekiyor. Kaçta kaçına salatalık ekmiştir? Şimdi domates ve biber ektiği alanın toplamını bulalım. iki bölü beş artı üç bölü on. Bunun paydayı iki ile genişlettiğim zaman dört artı üç bölü on yapar. Yani ne kadar ekili bunun? yedi bölü on. Toplam arazimiz nedir arkadaşlar? birdir. O zaman birden ben yedi bölü onu çıkartayım. Bunun payda da gizli bir var. Ben bunu on ile genişletirsem on eksi yedi bölü on yapar. ondan yedi çıktı. üç bölü on olarak cevabımız B seçeneği bulunur. Elif bir pizzanın üç bölü beşini yemiştir. Kardeşi Zeynep ise aynı pizzanın iki bölü on beşini yemiştir. Pizzanın kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi ne kadarı yendiğini bulalım. üç bölü beş artı iki bölü on beş. Bunun paydayı üç ile genişlettiğimiz zaman dokuz artı iki bölü on beş yaptı. Yani ne kadar yenmiş oldu? on bir bölü on beşi. Toplam pizzamız birdir. birden on bir bölü on beşi çıkartalım. Bunun payda da bir var. Ben bunu on beş ile genişletirsem on beş eksi on bir bölü on beş yapar. on beşten on bir çıktı mı dört. Paydamız on beş, dört bölü beş, dört bölü on beş olarak cevap burada. Hasan parasının bir bölü beşi ile otobüs kartına yükleme yapıyor. Parasının altı bölü yirmi beş ile telefonla kontör yüklüyor. Hasan'ın parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi bir bölü beş artı altı bölü yirmi beşini ne yapmış? Harcamış. Bunun paydayı beş ile genişlettiğimiz zaman beş artı altı bölü yirmi beş yapar. Yani toplayınca ne yaptı burası? on bir bölü yirmi beş yapmış oldu. Sonrasında bu kadarını harcadıysa bütün parası birdir. Bundan on bir bölü yirmi beşi çıkartalım. Bunun paydada ne vardır? Gizli bir vardır arkadaşlar. Gizli birden dolayı ben payda eşitlersem yirmi beş ile çarparım. yirmi beş eksi on bir bölü yirmi beş yapar. yirmi beşten on bir çıktı mı on dört bölü yirmi beş buluruz. Cevabımız B seçeneği olur. Alp yapılan sınıf başkanlığı seçiminde oyların iki bölü on ikisini Çağatay, Çağatay ise oyların üç bölü dördünü almıştır. Oyların kalan kısmı geçersizdir. Buna göre hangisi doğrudur? Alp Çağatay'dan tüm oyların yedi bölü on ikisini kadar eksik oy almıştır. Şimdi ne kadar eksik oy aldığını bulalım arkadaşlar. Ne yapacağız? üç bölü dörtten iki bölü on ikiyi çıkartırız. Bunun paydayı üç ile genişletirsek arkadaşlar dokuz eksi iki bölü on iki ne yapar? yedi bölü on iki yapar. Evet, yedi bölü on iki eksik aldığını burada görmüş olduk. Cevabımız Adana'dır diye söylemiş oluruz.
Asfalt çalışması yapılan bir yolun birinci gün dört bölü on beşi, ikinci gün iki bölü beşi, üçüncü gün kalan kısmı yapılmıştır. Üçüncü gün ne kadarı asfaltlanmıştır diyor. Şimdi dört bölü on beş birinci gün, ikinci günde beş, iki bölü beşi ne kadar toplam yapıldığını bulalım. Paydayı bunu üç ile genişletirsek. dört artı altı bölü on beşten ne buluruz? on bölü on beş. Toplam yol nedir arkadaşlar? birdir. birden on bölü on beşi çıkaralım. Bunun payda da bir var gizli. on beş ile genişlettik o zaman. on beş eksi on bölü on beş yaptı. Buradan ne yapar? beş bölü on beş hemen sadeleştirelim. beşe böldük bir, beşe böldük üç. Yani üçüncü gün bir bölü üçü asfaltlanmıştır. Cevap Ceyhan'dır. Zeynep ve öğretmeni bir problem sorduğunda Zeynep aşağıdaki adımları verilen işlemleri yaparak soruyu çözmüştür. Buna göre Zeynep'in öğretmeninin sorduğu problem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ne yapmış? iki bölü sekiz ile bir bölü ikiyi toplamış. Paydaları eşitlemiş ve toplamı e, yani birden altı bölü sekiz çıkartmış. Yani başlangıçta iki bölü sekiz ve bir bölü iki yapmış. Geriye ne kadar kaldığını soruyor. Bu tarzda bir şey arayacağız. Diyor ki Ayşe pizzanın iki bölü sekizini, Ali bir bölü ikisini yemiş. Diyor ki geriye ne kadar kalmış? Ne yapmış burada? iki bölü sekiz ile bir bölü ikiyi toplamış. Evet, sonra birden çıkartmış arkadaşlar. Burada ne yapmış? Sadece toplamış arkadaşlar. Geriye kalanı sormamış. Buna baktığımız zaman gideceği yolun iki bölü sekizini ve bir bölü ikisini gitmiş. Yolun kaçta kaçı gidilmiştir? Gidileni soruyor. Yapılan işi yani. Burada sadece iki bölü sekiz gittiğine göre diyor. bir bölü iki ile alakası olmadığı için bunlar da olmamış oluyor. Cevap Denizli'dir arkadaşlar. Elif bir kitabın iki bölü yedisini birinci gün, üç bölü on dördünü ikinci gün okumuştur. Okumadığı altmış sayfası olduğuna göre kitap kaç sayfadır? Şimdi ne kadarını okudu? iki bölü yedi artı üç bölü on dört. Bunun paydayı iki ile genişletirsek dört artı üç bölü on dört yapar. Yani yedi bölü on dört. yedi bölü on dört, yediye böldük bir, yediye böldük iki. Ne yaptı? bir bölü iki. bir bölü ikisini okudu. Yani yarısını ne kadar kaldı? Yarısı kaldı. Yarısı kaçmış? altmışmış. Bize toplamını soruyor. Bu yarısı ise tamamı nedir? altmış çarpı ikidir. Yani yüz yirmidir. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.
Televizyonda yayınlanan bir program içeriğindeki reklamlarla beraber iki tam üç bölü beş saat sürmüştür. İçeriğindeki reklamların toplam süresi dört bölü on beş saat olduğuna göre bu program reklamsız kaç saat sürer? Şimdi ne yapacağız? Toplam süreden e, reklam süresini çıkartacağız dört bölü on beşi. Bunu e, paydasını eş, e, bileşik kesire çevirirsek arkadaşlar. beş ile ikiyi çarptık on, üç daha on üç bölü beş eksi reklam süremiz dört bölü on beşti. Payda eşitlemek için bunu üç ile çarparsak ne yapar? otuz dokuz eksi dört bölü on beş yapar. Bu da neye eşittir arkadaşlar? otuz beş bölü on beş. Şimdi işlem yapalım. otuz beşi on beşe böldüğümüz zaman iki kere var içinde. Burası otuz, ne kaldı? beş kaldı. Yani bu ne demek oluyor? iki tam var. Bu bizim kalan bölümümüz oluyordu. Yani payımız oluyor. Bölü on beş. Şimdi burada sadeleştirirsek beşe böl bir, beşe böl üç. Ne yapar? iki tam bir bölü üç yapar. Cevap o zaman C seçeneği olur. Yukarıda bir merdivenin her bir basamağının yüksekliği verilmiştir. Buna göre en üstteki basamaktaki kedinin yerden yüksekliği kaç santimetredir diye soruyor bize. Ne yapacağız? Bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. Tam kısımları toplayalım. on beş, yirmi daha otuz beş, on altı daha kaç yapar? elli bir yapar. Artı bir bölü beş artı bir bölü on artı üç bölü yirmi. Hemen payda eşitleyelim. Bunu dört ile bunu iki ile. elli bir artı paydamız kaç oldu arkadaşlar? yirmi oldu. dört artı iki artı üç. O zaman elli bir artı paydamız yirmi. Üst tarafı topladığımız zaman kaç yapar arkadaşlar? dokuz. Yani bu ne oldu artık? elli bir tam. Buradaki kesri aynen yazarız. dokuz bölü yirmi yapar. Cevabımız C seçeneğidir.